Evet. Şükrü abi adam bir çıksaydı daha ilk günde <laughs> sıfır.
Her pozu alıyorum ya, her pozu. Tamam.
Değerli şiir dostları, sizleri aramızda görmekten memnuniyet duyduk. Hoş geldiniz. Bugün değişik bir şiir konusu seçtik. Ah İstanbul! Ben İstanbul'u dinledim. Sokak sokak. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı. Bir tarafta nur yağar, bir taraftan şer yağar. Herkes hissesini alır. Sen nur aldın değil mi Bilal? Beyoğlu, Galata, Kumkapı, arka sokaklarda tinerciler, evden kaçmış daha neler, bunları da gördün mü Bilal? Evini satan gelmiş, karısından ayrılan delirmiş, evlat babaya küsmüş kaçmış, bunları da gördün mü Bilal? Minarelerde ezan okunur, günde beş defa, alınlar secdeye değer camilerde, Sultanahmet'te, Beyazıt'ta, Süleymaniye'de bir mabet üzgün zincire vurulmuş, lanet yağmış fetih eden sultandan. Laneti de duydun mu Bilal? Eskiden Haliç leş gibi kokardı. Taksim arka sokaklarında mekan tutardı tırnak. Sen hiç İstanbul'da soyuldun mu Bilal? Kum kapıda geceleyen, kalbinden kurşun yemiş, beyninde çıyanlar dolaşan, gündüze gece sayanları sen hiç gece gün gördün mü Bilal? Ah İstanbul! Seni gör şimdi Fatih Sultan ne derdi ki? Yeniden Bizans'ın ruhu mu? Satın aldı bu yurdu. Koskoca İstanbul ne halde, bir çetelesini tutuver Bilal. Teşekkürler efendim.
Sağ olun, teşekkürler.